Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugün sizlere kilo vermenizi hızlandıracak yedi sağlıklı alışkanlıktan söz edeceğim. Bu alışkanlıklar sizin o kadar hoşunuza gidecek ki günlük hayatınıza geçirmek çok kolay ama sonuçlarını gördüğünüzde de zaten çok etkileneceksiniz. Bunlardan birincisi, güne gün ışığını alarak başlayan kişilerin ne kadar kolay kilo verdiğiyle ilgili. Özellikle uyandınız, uyandığınız anda elinizdeki cep telefonuna bakmak yerine yatağınızdan kalkın, perdeleriniz kapalıysa hemen perdenizi açın, camınızı açın ve gün ışığını alın. İşte uyandığınız ilk otuz dakikada gün ışığını ilk olarak alırsanız ve bunu bir beş ila altı dakika devam ettirirseniz vücudunuzdaki yağ yakım hızı yüzde on beş ile yirmi oranında artıyor. Bunun nedeni ne? Akşamdan aktive olan melatonin hormonu var, bizi uyutacak. Sabah uyandığımızda da aktif olan kortizol hormonu var. Bize hadi uyan artık diyecek. Bunların arasındaki denge doğru uyarlandığında, e, düzenlendiğinde kortizol ve melatonin dengesi yani bizim yağ yakım hızımızda, e, gayet güzel devreye giriyor. Hadi bu konuyla ilgili ipucumu söyleyeyim. Ne yapıyoruz? Yataktan kalkıyoruz. İlk iş perdeleri açmak. Perdemiz kapalıysa, değilse pencerenin yanına gidip penceremizi açıp bir beş on dakika, e, orada güneş ışığı almak. Eğer mümkünse balkonunuza ya da bahçeniz varsa bahçenize çıkıp bunu daha da netleştirmek. İşte bu, inanın yağ yakım hızınız için son derece kolay ve ilk alışkanlık. Birinci alışkanlığımız hayatınıza geçer dilerim. İkinci alışkanlığımıza bakalım. Protein zamanlaması. Şimdi kilo vermek için ne kadar yediğimiz tabii ki önemli. Ama bunu ne zaman yediğimiz de önemli. İşte bunların başında da protein geliyor. Eğer siz proteini sabah kahvaltısında ya da ilk öğününüzde doğru bir şekilde tüketirseniz bu sizin gün boyu tok kalmanızı ve daha çabuk zayıflamanızı sağlıyor. Örneğin sabah kahvaltınız diyelim ki iki yumurtadan oluştu veya bir kase yoğurdun içine chia tohumu koydunuz, biraz keten tohumu koydunuz, biraz ceviz koydunuz. Veya bir yulaf lapası, lapası yaptınız ama yulaf lapasının içine de keten tohumu, chia koydunuz. Bunların hepsi ilk olarak, başlangıç olarak sizin hayatınıza girdiğinde yemek başlangıcı olarak gün içinde Tokluk hissinizi ve yağ yakım ivmenizi arttırarak kilo vermenizi kolaylaştırıyor. Size bu konuyla ilgili şöyle bir ipucu vereyim. En az e, ilk kahvaltınızı ya da ilk yemeğinizi diyeyim, haftada dört kez iki yumurtadan, yanına avokadodan ve beş zeytinden yaparsanız bilin ki yirmi ila otuz gram protein aldığınız için mutlaka ve mutlaka yağ yakımınız hızlanacak, kilo verme ivmeniz hızlanacaktır. Üçüncü alışkanlığımız soğukla yağ yakımı. Yani soğuktan yararlanarak yağ yakacağız. Bu da yine çok kolay, hepinizin uygulayabileceği bir sistem. Şimdi araştırmalar şunu gösteriyor. Vücudumuzda kahverengi yağ dokusu var, beyaz yağ dokusu var. Kahverengi yağ dokusu beyaz yağdan farklı olarak ısınmamız için vücuttaki yağları kullanıyor. Ve biz e, bu metabolizmayı yüzde on beşe e, kadar e, hızlandırıyor. Yani biz eğer soğuk bir duş e, alırsak veya işte ılık duşumuzun arkasından iki üç dakika soğuk duş alırsak, en az otuz saniye duş, e, soğuk duş alırsak bilin ki hem yağ yakımınız hızlanacak, ki bu özellikle depo yağlardan olacak, hem de metabolizmanız hızlanacak. Çok güzel bir yöntem değil mi? Hem de çok pratik, hem de daha dinç, daha enerjik olmamızı sağlayan. Boşuna değil bir sürü insan soğuk, e, buzlu havuzların içine giriyor, işte soğuk duşlar alıyor, soğuk suları teşvik ediyor. Bunun yağ yakmak ve kilo vermekle de ilgisi var. Üçüncü alışkanlığımız da demek ki neymiş? Duşumuzu yaptık, tam çıkarken en az en kısa haliyle yirmi saniyede olsa bir soğuk duş almanız. Dördüncü alışkanlığımız yemek öncesi nefes tekniği. Şimdi şöyle düşünün. Bir insan var, gayet rahat, huzurlu yemek yiyor, mutlu iç, mutluluk içinde. Genellikle İtalyanlar öyle yiyor. Onun için de çok hani kilolu da olsalar öyle yağlı değillerdir, tatlı bir kiloları vardır. Ama biz eğer stres altındayken yemek yersek ne yapıyor? Kortizol hormonu yağ depolanmasını tetikliyor. Şimdi eğer biz dördüncü alışkanlık olarak doğru nefes tekniğini hayatımıza geçirirsek bu nasıl olacak? Yemekten iki dakika önce yapacağız bunu. Ben şimdi yaparken size göstereceğim bu doğru nefes tekniğini. Konuşmak zorunda kalacağım ama siz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi burnunuzla iki saniye nefes alın. Bunu dört saniye tutun.
Ve bunu altı saniyede ağzınızda verin. Aynen böyle. İşte bu doğru nefes tekniğiyle bizim açlık hormonumuz leptinin çok güzel terbiye olduğunu biliyoruz. Yani dördüncü alışkanlığınız, size kolay kilo verdirecek olan alışkanlığınız ne? Bu yemek öncesi iki dakikalık nefes egzersizinizi yapmanız. Son derece kolay. Beşinci alışkanlığımız çiğneme süresini uzatmak. Biliyoruz ki beynimize tokluk sinyali on beş ila yirmi dakikada gidiyor. Geçen gün baktım, bir, e, öğlen yemeğimi dışarıda yiyordum. Herkesin elinde telefon, yemek yemekten çok telefona odaklanıyor ve ne yediğini, nasıl yediğini hiç farkında değil. Oysa biz ağzımıza aldığımız lokmayı yirmi ila yirmi üç kez çiğnersek bilin ki yine leptin hormonumuzu çok doğru bir şekilde yöneteceğiz. Ve aslında bu çiğneme hem enzimlerimizin, hem tokluk sinyalinin, hem de yediklerimizin bize sağlıklı bir şekilde geri dönmesini sağlayacak. Son derece kolay bir alışkanlık bakın beşinci alışkanlığınız. Ne diyoruz size? Yediğiniz yemeği on beş ila yirmi dakikada bitirin. Bunu yapabilmek için de çok iyi çiğneyin ve bunu yaparken de başka şeyle ilgilenmeyin. Yemeğe odaklanın. Orada yemek yiyorsunuz. Eğer bir arkadaşınız varsa onunla sohbet edin. Eğer yoksa tek başınızaysanız biraz yemekle ilgilenin. Yediğiniz yemeğin keyfine, lezzetine, huzuruyla, e, ulaşın. Ama cep telefonuna bakarak hiç çiğnemeden bu alışkanlığı edinemezsiniz. Beşinci alışkanlığımızın yemeği iyi çiğnemek olduğunu ve buna bağlı olarak da çok güzel kilo vereceğinizi unutmayın lütfen. Altıncı alışkanlığımız görsel manipülasyon. O da ne? <laughs> Görsel manipülasyon ne biliyor musunuz? Yediğiniz yemeğin tabağının boyutunu küçültmek, rengini değiştirmek ve yanına koyduğunuz garnitürler sizin kilo vermenize çok etkili. Bakın renk ve boyut inanın yüzde otuza yakın kilo vermenizi kolaylaştırıyor. Eğer tabağınız turuncu ve sarıysa daha çok iştahınız artıyor. Mavi ise daha çabuk doyuyorsunuz. Tabağınız küçük boyutluysa siz az porsiyonla yeseniz bile çok yediğinizi zannediyorsunuz. Ve tabağınızın yanına, işte etin yanına pilavdı, makarnaydı, ne bileyim patatesti koymak yerine güzel bir sebze ya da salata koyulduğu zaman aslında görsel olarak siz bir şey olduğunu zannediyorsunuz ama hacimce fazla olan bu şey küçük bir tabak içinde ve bir mavi renklerle birlikte sizin kilo vermenizi çok kolaylaştırıyor. O zaman görsel manipülasyon dediğimiz altıncı alışkanlığınızda hiç üşenmeyin, gidin kendinize mavi renkli tabaklar alın, küçük tabaklar alın üstelik de ve sebze mutlaka beslenmenizde, yani o tabağın düzenlenmesinde ya da salata en önemli unsurlardan olsun. Bu bence en kolay alışkanlıklardan bir tanesi. Hiç de göz ardı edilmemesi gereken bir alışkanlık. Ben sürekli böyle yapıyorum. İnanın yıllardır kilomu korumanın en önemli unsurlarından bir tanesi de bu.
Ve sonuncusu dijital açlık uygulaması. Şimdi bu hepiniz için çok zor e, yapılabilecek bir şeymiş gibi geliyor. Ama ben şunu düşünüyorum, yani bir on beş yirmi yıl, hatta yirmi beş yıl önce, daha çok gençler için tabii bu biraz daha zor olacak ama yani bu kadar dijital bağımlılık kimsede yoktu. Ve biz eğer bu dijital bağımlılığımızı devam ettirirsek sadece e, beslenme alışkanlıklarımıza değil, ne yazık ki daha kötü e, erozyonlara da uğrayacak beden yapımız, fiziksel yapımız. Şimdi dijital açlıkta ne yapmamız isteniyor? Deniyor ki yatmadan bir saat önce ekranı bırakın. İşte televizyon ekranı olsun, elinizdeki cep telefonu olsun, iPad'iniz olsun, her şey, bütün ekranı bırakın. Bu ne yapıyor? Bu melatonin, yani bizim uyku hormonumuzun doğru salgılanmasına neden oluyor. Odanızın ışığı sadece kalıyor. Siz ne yapın burada? İşte meditasyon yapın, kitap okuyun, sakin güzel hafif uzanarak bir müzik dinleyin. Ama şu ekrandan bir uzaklaşın. Grelin hormonunuz azalıyor, leptin hormonunuz yükseliyor ve böylece gece ne yiyeyim? Aman bir şey yemem lazım, bir şeye ihtiyacım var ya, şu, şu televizyonu seyrederken de şunu yiyeyim. En çok istenilen şeylerden bir tanesi bu. Çünkü ekran istetiyor onu size. Çünkü sizin o açlık ve tokluk hormonlarımızın, hormonlarınızın dengesini bozuyor. İşte yedinci alışkanlığınız da dijital açlık. Eğer bunu da hayatınıza geçirirseniz şahane olur. Gördüğünüz gibi kilo vermek sadece diyet yapmak, sadece spor yapmak, sadece işte uyumak vesaire değil. Aslında kilo vermenize bu yedi yepyeni alışkanlığı eklediğinizde ne kadar hızlandığını ama sağlıklı bir şekilde ve doğru şekilde hızlandığını göreceksiniz. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız mutlaka kanalımıza abone olun. Haftaya kilo vermenizi zorlaştıran metabolik trikleri anlatacağım size. Onları nasıl çözeceğimizi anlatacağım. Bu çok güzel bir konu. Bunu merak ettiğinizi de biliyorum. Neden zayıflayamıyorum? Ne oluyor da kilo veremiyorum? Bunun en yeni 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 çalışmaları ki bu yeni bilgilerle biz biraz daha bu işi kolaylayalım. Bakın harika bir e, bilgi dağarcığı oldu. Ben olsam yarın itibariyle bu yepyeni yedi alışkanlığı hayatıma geçirir ve bununla ilgili yaşadıklarımı bir hafta her gün yaşadıkça da bizlerle paylaşın. Bakalım ne oluyor, e, neler değişiyor hayatınızda, onları görelim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hepinize şahane günler diliyorum.